Burası 1. Murat Hamamı. Roma yolu. 2006 yılında başlatılan 1. Murat Hamamı'nın kazı ve restorasyon çalışmaları sırasında ortaya çıkarılan Roma dönemi sütunlu yol kalıntıları M.Ö. 1 ile 2. yüzyıl arasına tarihlendirilir.
Arda ellerini sürme. Sürme. Hayır korkuyorum.
Romalıların yolu.
Yolu.
Orada yazıyor ya, yol yapmışlar, bir duvar tutup muhafazaya almışlar.
Yol yapmışlar. Ondan sonra bu sen şöyle anlatırken ben de seni de çekeyim hayır isterse.
Ben bilmeden konuşuyorum. Yani oradan okuduğuma göre.
İşte tamam işte. Bu Roma yolu kalmış tarihi kalıntılar herhalde değil mi burayı?
Kim bilir kimler bastı buralara.
Evet. Bu yoldan geçmişler. Buradan oradaki Ayasofya Kilisesi'ne gitmişler değil mi?
Yani
Bunları da böyle tarif ediyorlar işte şeyde.
şey bu, hamama gider.
Evet.
Orada öyle tuzlu yol.
Evet. Hamamın bir de tadilatını resimlerini çekmişler sıra sıra. Herhalde bunlar internette de vardır. Yine de ben evet.
Tuzlu yol, hamam yolu. Bak sütunları buraları kopmuş burada.
Evet. Bak yazılar var işte.
Bak burada yazılar var. Anlayan okur anlar mesela.
Bizans yazıları işte o yazıyla, o alfabe.